Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Dragon Ball moduna atlıyoruz arkadaşlar Çınar'la birlikte.
Arkadaşlar e, videoya hoş geldiniz.
Çınar başka yere gidiyor galiba.
Yanımda Celal var. Arkadaşlar bu arada videoya gireceğim diye atlamayı unutmuşum.
Silah bulamadım. Öldüm arkadaşlar. Silah vermeyen oyun. Ha ben şey yapayım arkadaşlar.
<laughs>
Çınar da nereye gitmiş ta? Çınar kafanı var ya.
Arkadaşlar siz Celal'e aldanmayın.
Şey yapacağım da Çınar kafanı. Çınar ya. Kafanı var ya.
Oğlum bak.
Adam mı var lan? Çınar.
Arkadaşlar bu arada bu, bu videodan sonra Celal'e baskına gideceğim.
Kolsuz Çınar şimdi ölecek arkadaşlar. Kusuruna bakmayın.
Arkadaşlar bu arada otuz F P S oynadığım için şeyim böyle bir tık şeyim.
Allah. Çınar adam mı var lan? Alo konuş lan. Lan edit edit şu anda sesimiz gitmiyor oğlum videoya. Edit editten işte sesini açman lazım. Yoksa gitmez.
Arkadaşlar
Gitmiyor oğlum, gitmiyor.
bu arada e, Celal'in rahatsızlığına rahatsızlığı için özür dilerim.
İddiasına var mısın lan?
Celal
Gitmiyor oğlum işte ya. Niye oraya atladın sen? Niye oraya atladın? Niye? Niye benimle gelmiyorsun Dragon'a?
arkadaşlar ben size açıklamasını yaptım.
Ölürsen kaldırmam bu arada. Haberin olsun.
Ben size açıklamasını yaptım arkadaşlar. E, bu arada e, vid, eğer mikrofonumu açarsam videoya sesim gitmiyor. Bu yüzden e, Celal'le konuşamıyoruz.
Help!
Aa.
Abi gelsene ya, gelsene.
Ben döverim bu çocuğu.
Gelsene. Öldürdün beni ya. Konuşsana oğlum ya.
Konuş lan. Oğlum buralarda ne yapıyorsun? Mide gitsene lan. Mide git hadi. Raşla raşla. Rutun zaten iyi.
Arkadaşlar Celal,
Adamın canı bir canı.
Arkadaşlar Celal'in verdiği rahatsızlıktan dolayı özür dilerim.
Canı bir canı. Çınar.
Arkadaşlar Celal
Boş ver oğlum ya. Videoyu da şimdi ya.
kendisini durduramaz. Bu yüzden bu
Videoyu ne yapacağız oğlum ya?
bu yüzden bu biraz şey olabilir. Sizi rahatsız ediyor olabilir. Üzgünüm. Ben e, bu videodan sonra arkadaşlar Celal biz
Böylesine oynayak işte P U B G'yi ya.
Celal uzun bir süre e, aramızda olmayacak.
Değil mi?
Çünkü cennete cennete yok sayıyorum.
Oğlum sesini açsana, gitmeyecek gitmeyecek. Seninle iddiasına girerim. Bak bu videoyu böylece at sen, gitmeyecek sesim. Gitmeyecek, gitmeyecek. Söylüyorum sana bak, gitmeyecek.
Arkadaşlar bu arada videom videomda ses var mı?
Söylüyorum sana ya.
Bir önceki videolarım.
Gitsin, ben sana on beş milyar vereceğim. Gitsin o ses. Benim konuştuklarım gitsin YouTube'a. elli milyar ver. Kilo almıyor nasıl aç? Kilo al biraz. Kilo almadan nasıl açacaksın oğlum?
Arkadaşlar bu arada e, daha oyuna yeni başladım yani bir aylık falanım daha.
YouTuber'ları görmüyor musun oğlum? Kilo alan videolarını atıyor. Sen de on kilo on beş kilo alan aldığın maçları at oğlum. Böyle olmaz.
Arkadaşlar başlangıç olarak yani biraz kötü bir atlayış oldu. Çünkü arkadaşlar e, niye söyleyeyim mi? Videoya gireceğim diye arkadaşlar.
Sesim geliyorsa pompalıyla sık.
Konuşsana oğlum.
Arkadaşlar bu arada e, Celal Türkçesi.
Konuşacaksan pompalıyla bir tane sık. Konuşmayacaksan da M dörtle sık. Oğlum bak. Oğlum konuş lan. Konuş lan. Öleceksin şimdi. Adam varsa öleceksin. Rush rush. Come on rush. Rush. Come on to rush.
Arkadaşlar Celal'in nerede dolayı özür dilerim.
Öf be.
Celal'in Türkçesi kıt kıt.
Winner oyunları çiftlindenir.
Ben bu çocuğu döv. Arkadaşlar e, bir önceki videoda e, oyunun sesi yani e, mikrofon oyunun mikro, mikrofonunu açtığım için e, sesim gelmemiş. Bu yüzden e, gelmemiş. O orada e, konuştuklarımızı söyleyeyim size. Arkadaşlar biz e, bir ekip kurduk. Yani P U B G ekibi kurduk. Artık ekiple de videolar gelecek.
Aç lan kapıyı.
Şöyle e,
Aç lan kapıyı.
şöyle videolar gelecek. Yani bir e, kısa bir süre zamanda e,
Aç lan kapıyı. Çınar.
P E S videoları da gelecek.
Oğlum sesini açsana.
Arkadaşlar görüşürüz.
Çıkacağım ha şimdi.
Görüşürüz. Kalın sağlıcakla.
Sesini açmaz. Bak ona kadar sayacağım. Sesini açmazsan